Aha, alıyor. Tamam, şuradan başlayalım. Burası da
Giresun'a geldik vatandaş.
Giresun'a geldik vatandaş. Giresun.
Masut. Masut.
Mesut'u da arkada, Mesut'u arkaya attık bir müddet.
<laughs>
Canı sıkıldı, müzik dinliyor. Şimdi Giresun Kalesi'ne çıkacağız birazdan. Şuradan Giresun'u görün. Giresun böyle
Nereye gidiyoruz şimdi?
Kaleye.
kaleye çıkacağız da merkeze gidiyoruz.
Kale?
Hı. Kale gördün mü?
Ya bu ne biçim iş ya?
Şimdi merkez burası öyle mi?
Merkez ilerisi. De trafik hakikaten
Abi hakikaten fena trafik var ya.
ana baba günü çünkü yol çok dar. Giresun'un
Yolu da çek. Güzel yol yapmışlar.
yollar.
Bir tane, bir tane.
Evet.
Kardeş sıkıştırma da arabaya girmeyeyim eme. Hadi anlaştık. Ha sıkıştıracak ha. Yok mu lan şuna söyleyecek bir delikanlı? Senin yanında söylesene şuna bir şey.
Yok abi, küfür etmiyorum, kayıt altına alınıyor. Şimdi Giresun'un merkezine gideceğiz de bir türlü gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir yer Giresun. Böyle bir şehir görmedim. Bu taraftaki şehirler hep genelde böyle. Trabzon daha dağlıktı ama burası çok yeşil. Şehir merkezi tropikal orman gibi. Yağmur ormanlarına benziyor. Hava Trabzon'a göre daha az nemli bir hava var. Nem oranı düşük.
Geç arkadaş geç geç geç.
Yani Trabzon'a göre Rus kadınlarının yoğunluğu çok az burada.
Buradan nereye gidiyordu?
Hatta şuradan yukarı dön. Tabaklar sokak.
Değil mi?
Dön dön. Şuradan buralarda dolanıyoruz. Hocam kaleye nasıl çıkarız? Ya, bağırayım mı?
Koşarak, arabayla, yürüyerek de çıkabilirsin.
Ha? Oğlum yolu soracak.
Kaleyi sen görmedin. Kafa darlar.
Evet, dal bizim Kerkin'in yolları gibi bir şey yani bu yollar.
Sor şu şeye sor.
Sorarız dur. Bir gezelim de.
İlginç bir yer. Yani Giresun hakikaten ilginç.
Güzel. Sana göz koydum. Arkadaki.
Aman abi.
Ha?
Boş ver. Evet. Giresun'da.
Şu tenkeye sor.
Ay, şimdi bir işaretlere bakalım bakayım. İnönü Caddesi. Yukarı sola alacağız, doğru.
Şuradan sola alacağım. Niye?
Niye?
Kale soldaydı.
Kale solda, doğru. Ha. Masut.
Biz yola çıkan çocuğu filmler.
Burası da Giresun'un herhalde en büyük alışveriş merkezlerinden birisi. Bilmiyorum. Bayağı büyük. Kaleye çıkan yol.
Şu yola bak hele ya. Bu yolu günde iki defa çıkan var ya. İyi spor yapmış oluyor. Abi bu yol kaleye çıkar mı? Nereden? Sağ ol, sağ ol.
Neye? Boyun mu?
Boyuna boyuna.
Şeyden geçiriyor, o boş tarafını boyuna geçiriyor.
Burayı mı?
Sola. Ha.
Ne lan bu? Ben sizin sürdüğünüz arabanın
Abi kalede ne yapacağız?
Çay içeceğiz ya.
Bugün Giresun'dayız değil mi?
Aha. Yok. O gideceğiz.
Giresun değil, Giresun.
Nereye gideceğiz ki daha?
Ordu'ya gideceğiz daha.
Nereye?
Ordu'ya.
Ordu'da.
Oğlum daha gece vakti yola çıkmıyor. Bilmediğimiz yok.
Ya Ordu'yla Giresun çok yakınmış. Yani böyle Erzincan'la Kelkit gibi bir yer.
Ben gelmişken çarşısını pazarını gezelim mi?
Çarşısını pazarını geziyorsun.
Geziyoruz ya.
Bu mu?
Abi
Budur abi. Ben de kayıt altına alıyorum. Yani normal çarşı pazar öyle hani özel bir şey yok. Binalar yüksek, burası pek güneş görmez. Yani yeşillikler içinde bir hapishane inşa etmişler bu. Şuraya bakın ya. Stalingrad caddeleri gibi. Dar.
sen çok kontrol oynuyorsun söyle. Veya Call of Duty.
Evet.
Bırak bu oyunu. <laughs> Her tarafta St. Petersburg kuruyorsun.
Ben Stalingrad dedim. Yani eski.
Canım o da.
Eski. Ama çok yüksek binaları var yani. Demek ki deprem riski çok az. Abi.
Ya şurada yok mu soracak bir vatandaş.
Geri dön. Adam sana aşağı dön dedi. Dön şuradan. O dönüşü yapmak yasak mı?
Ya Kurtların Kalesi'ni ya kimin bilir?
Yani Giresun'a gelip de kaleyi görmeden olmaz.
Ayyaşların mekanı kesin orası.
Ya kenke kaleye nasıl gideriz? Ha?
Kalem. Sen ters gittin. O göbekten döneceksin geri. Şehir merkezine gideceksin.
Şuradan mı?
İleriden dönüp şehir merkezine.
Tekrar sor. Buradan dön, dümdüz git, tekrar sor.
En sona kadar git, tekrar sor. Bayağı bir uzak gelmişsin çünkü.
Tamam sağ ol. Bunlar öyle Karadenizli gibi konuşmuyor. Değil mi? Göbek dediği şu göbektir büyük ihtimal. Değil mi?
Polis sana demişti ya.
Aşağı önde de adam vardı, görmedin mi? İki şeritte atlamışlar.
Buranın havası biraz daha soğuk bak.
Buranın havası nemli değil ya.
Trabzon'un havasından daha şey.
Güzel bir hava var burada. Yayla havası.
Kızları çekme lan.
Abi çek, ne olacak? Niye? Günah mı? Ayıp mı? <laughs> Yasak mı?
Yoksa babam mı istemiyor? Hı. Yoksa baban mı istemiyor?
Ha. Ay. Neyse birazdan kalede görüşürüz.